Evet arkadaşlar, bugün sizlerle EA Sports oynuyoruz. FC Mobile oynuyoruz. TOTY geldi. Ne yaptınız? Kaçlık oyuncularınız geldi? Peki ara tatile girdik. Ne yaptınız? Arkadaşlar ne yapıyorsun? EFC Mobile. Sanki eski videoları geldi tabii. O yüzden de geldim. Kadrom böyle arkadaşlar, nasıl? Şöyle kanat. Sol kanatta bir oynatmıyorum. İsterseniz siz de bir maç atalım, sonra kapatayım videoyu. Gerçek maç yapalım. Arkadaşlar abimle maç yapıyoruz. Arkadaşlar abimle tek tek maç oynayacağız. Ondan bile yapmışken tam tersini oynayacağım. Arkadaşlar. Bir PUBG videosu attım. Of. Oo arkadaşlar ne yaptı be? Yuh be. Ben çok atmadım. Ben efsane olacağız normalde. Yenilirsem kızmayın bakın, çok zor. Nasıl yeneyim?
Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli. Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Arkadaşlar yeneceğim. Bir şeyler diyor da.
Futbol kalitesinin yüksek olduğu rekabetçi bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz.
Sensin de.
Portekiz Manchester City ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
O kaleye çok yakın. Top şut farklı şekilde dışarıda.
Arkadaşlar nasıl atmadı ya?
Kuvvetli vurdu ama kaleci için herhangi bir tehdit yaratamadı.
Ne değişiklik yaptı bu?
Şimdi teknik ekipten takıma bir müdahale gelecek.
Daha erken erken. Daha 7. dakikadayız. Sakatlandı mı yoksa?
Osman Dembele.
Bak git.
Haaland. Topla buluşan Luis Figo. Portekiz topu kazanıyor. Osman Dembele. Scholes topu kontrol ediyor. George Best.
Hiçbir şey yok.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Aferin.
Ve kaleciden güzel bir kurtarış.
Yok alamıyorum ya.
Kısa mesafeli kullanmak istedi. George Best. Şimdi
50 abone ve
Raul topla buluşuyor.
Gelir mi?
Osman Dembele topu ileri taşıyor ve bir pozisyon yaratmaya çalışacak. Müthiş bir müdahale ve topu kazandı.
Hatta belki bir şeyler daha gelir de neyse ben söyleyeyim.
Ani bir atak fırsatı doğuyor. Şut şansı devam ediyor.
Evet, sürpriz olsun onlara.
Kaleci kurtardı ama bir şansları daha olacak.
Ya bak ya.
Ve bu topu iyi kullanamadılar.
Arkadaşlar çok sola çektik yani.
Çekiliş mi geliyor?
Yani bilmem.
Ve rakibine gerçekten sert bir müdahalede bulundu. Kart çıkabilir.
Bence yarışması olur.
Ve bu pozisyon için sarı kart çıkıyor.
Bu karar pek tartışılacağını sanmıyorum.
Gelir mi gelir, canlı yayında gelir.
Çizim yarışması olursa ben de bir şeyler yapabilirim.
Nesta. Skorda denge var ve hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar.
Evet, Car Parking oynayan varsa adını ID'sini yazsın bu videoya.
Ve dördüncü hakem tabelayı gösteriyor. En az 3 dakika daha oynanacak.
Ama 50 abone olduğumuzda açıklıyoruz.
Canlı yayına 50 aboneye başlar.
Yerde sabırlı bir şekilde anahtar pası bulmaya çalışıyor.
Bedava.
Size mükemmel bir şey yapayım.
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
Benden bir tane keman çizim.
Oo. Arkadaşlar 50 abonede canlı yayın açacağım.
Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı
Sonra oradan
Çekilişi ve canlı yayında açıklıyoruz.
başlıyor. İlk yarıda son derece durgun bir mücadele izlemiştik.
ID'lerinizi yazın.
Bakalım ikinci yarıda maçın heyecanı artacak mı?
İsimlerinizi alacağız biz şartı ayarlayacağız. Kime gelirse ona çizimli arabayı vereceğiz.
İki tane hem de.
Ama her canlılarımızı izlemek zorunda.
Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor.
Moderatör de verebilir.
Manchester City topu rakipten aldı.
Moderatör mü verelim? Hadi. Oy. Ya nasıl atamadım ya?
Cesc Fabregas.
Beyler fark etmiyor ya.
Hazard.
Geçme hayır.
Şimdi Raul.
Belki her gün 10 tane shorts bile gelebilir yani.
Osman Dembele. Osman Dembele için gol şansı. Kaleci kurtardı fakat bir şansları daha var.
Hatta ben yanında 25 milyon para vereceğim.
Şimdi karşı atağa çıkıyorlar.
Nasıl atamadı ya?
Kaleci süper bir kurtarış yapıyor.
Nasıl aldım? Arkadaşlar bakın ne olur böyle şey. ID'nizi verin.
Vuruş yandan dışarı gitti.
Kalenin sınırlarına doğru göndermek isterken biraz fazla kaçtı.
Hazard.
Arkadaşlar bu maçı berabere kalırsak çok iyi.
Mücadelede normal sürenin son 20 dakikasına giriyoruz.
Hayır ya.
Ve bu pası keserek hücumu engelliyor.
İstediğiniz bir şey söyleyin, yaparız.
Çekiliş için farklı.
Kaleci kurtardı ama top çıkmadı. Ve top ağlarda
Gol!
Bu arada Perşembe FC şampiyonu oldum.
gol! İkinci fırsatı kaçırmıyor.
10.000 elmas paketleri açacaksınız.
Bir topu nefis kurtaran kalecinin ikinci pozisyonda yapabileceği bir şey yoktu.
O videosunu da atarım size, izlersiniz.
Cesc Fabregas.
Ne yine geldi FC Draft biletinde.
Manchester City topu ani bir kontratak şansı.
Bakın şey.
Hakem oyunu durdurdu, karar offside. Çok önemli bir pozisyondu.
Ne geldi bakacağız. Hatta direkt size abim bana videosunu atar. Bakarsınız.
İşte şu anda da söyleyebilirim.
Ya da isterseniz şu an söyleyelim. Siz olsun isterseniz. Tamam ya şimdi söyleyelim.
3 tane draft bileti. Yorumlara kaç reytingde ne çıktığını söylerseniz sizi iki tane takipçi olurum.
Takımlarının beraberliği yakalamasını isteyen Portekiz tribünlerinin desteğinin arttığını görüyoruz.
Birinci paketi açtım. 109 Evander çıktı. İkinci paketi açıyorum.
Julien Timber.
Buradan da 109 Aldaksari çıktı.
Wirtz. Luis Figo. Haaland.
Son paket. Bunu açtım. Açtım, hadi patladı.
Hakem maçı bitiriyor.
Arjantin
Arjantin.
Manchester City
No.
Leo
mücadeleyi kazanan taraf.
Como.
Son derece çekişmeli geçen bu karşılaşmada bir farkla galip
114 Nico Paz.
İyi mi arkadaşlar sizce?
gelmeyi başardılar.
Şuraya kadar.
Arkadaşlar görüşürüz. Size videosunu atarım.